Merhaba gençlik, Çılgın Ressam'ın kanalına hoş geldiniz. Bu videoda BTS müzik grubundan Jungkook'un çizimini yapacağım. Bu çizimden önce 3 kere resmi çizmeye çalıştım. Tabii ki bu çizimlerle hem elim ısındı hem de çizimle ilgili ön bilgiler edindim. En son çizdiğim çizimi ise göstereyim size. Bunu çizdim. Bir önceki çizimimi göstereyim. İlk çizimimi gösteremiyorum. İlk çizimim hiç iyi olmamıştı arkadaşlar. Bu yüzden yırttım attım. Tabii ki sanatta böyle şeyler olabilir. Çizimimi yaparken Tombow markalı uç kullandım. Çünkü bu uç koyu çiziyor ve gölgeleri daha rahat atabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Hamur silgim burada. Rastgele sıradan bir basmalı kalem, yani hiçbir özelliği yok, 0.5 uçlu. Tabii ki bu çizimi yapmadan önce aldığım fotoğrafı direkt çizim olarak kullanmadım. Photoshop'tan düzenledim. Kamera Raw ile birçok koyu açık dengesini ayarlamaya çalıştım. Daha sonra posterize gibi özellikleri ekledim ve çizimim daha etkili hale geldi. Bu şekilde koyu açık tonları görebildim. Yoksa çiziminiz kötü olur. Aldığınız her resmi direkt çizerseniz çiziminiz hiç iyi olmayabilir. O videoyu da çekebilirim isterseniz. Photoshop'ta resimleri nasıl düzenliyorum, nasıl etkili hale getirebiliyorum. Hadi hemen başlayalım çizimimize.
Would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they fill the open air, leave teardrops everywhere. You think me rude, but I would just stand and stare. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. 'Cause I get 1,000 hugs from 10,000 lightning bugs. They try to teach me how to dance. A foxtrot above my head, a sock hop beneath my bed. The disco ball is just hanging by a thread.
I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. I fall asleep. Leave my door open just a crack. Please take me away from here, 'cause I feel like such an insomniac. Please take me away from here. Why do I tire of counting sheep? Please take me away from here. I'm far too tired to fall asleep. 10 million fireflies. I'm weird 'cause I hate goodbyes. Got misty eyes as they said farewell. I'll know where several are. My dreams get real bizarre, 'cause I saved a few and I keep them in a jar. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. I fall asleep. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause my dreams bursting at the seams.
Bu şekilde çizimim bitti arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve merak ettiğiniz ya da benden çizmemi istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler.